Selam arkadaşlar, bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Biraz da farklılık, çeşitlilik olsun diye mutfakta da böyle bir şeyler denemeye karar verdim. Biliyorsunuz eve çıktım. <laughs> Yine aşırı mutluyum. Çok güzel bir pankek tarifi keşfettim. Onu da beraber deneyelim dedim. Bu atom waffle falan olayları var ya, atom tost işte falan. Bu atom waffle diyorum ya. Bu atom tost olayları var ya, işte bizimki de böyle bir atom waffle olur dedim. Atom waffle tarzında olur dedim. Konuşamıyorum. Atom waffle. Atom waffle. Gayet sağlıklı. Onun yerine şimdi malzemelerimize geçelim isterseniz. Şurada şöyle ihtiyacınız olan şeyler. Bir kap tabii ki. 2 tane muz. Lif. Şöyle bir lif. Yulaf lifim bir dakika. Yulaf yani işte neyse. Vanilya, kakao ve damla çikolata. Aslında burada yumurta da olması gerekiyor ama ben yumurtayı unuttuğum için yumurtasız deneyeceğim. Umarım olur. Umarım güzel olur. Hatta bir çeşidini daha yapacaktım ama meyveleri bozduğum için böğürtlenleri yiyemeden bütün böyle kocaman bir şey kutu dolusu böğürtlen <laughs> gitti. Gerçekten çok üzülüyorum şu an. Onları bozduğum için diğerini deneyemeyeceğiz. Diğerinde farklı bir video yaparım isterseniz. Yani bu videonun işte beğeni oranına, yorum oranına falan bakarak ikinci videoyu yaparım veya yapmam. Size kalmış. Başlayalım. Şimdi bunları ezeceğim, karıştıracağım. Böyle bir şey oldu. Tabii burada 2 tane daha yumurta olması <laughs> gerekiyor. Umarım olur. Umarım güzel bir şey olur bitince de. Bu arada ocağı da yaktım. O da bir yandan kızarıyor. Yani ocak ısınıyor. Karışım böyle bir şey oldu. Şimdi biraz da damla çikolata ekleyeceğim bunun üstüne. Şu an bitti. <laughs> Pişireceğim ama korkuyorum şu an. Çünkü tadı çok kötü olacak ve boş boşa gidecek diye böyle uğraştım ve malzemeler. O yüzden üzülüyorum biraz. Ondan korkuyorum yani. Şimdi ben tek eli nasıl yapacağım acaba? Şöyle yuvarlak haline getireyim böyle waffle'ımsı tarzında. Biraz daha ekleyelim. Evet, beceriksizliğimi görebiliyorsunuz. Hadi bakalım. <laughs> Umarım güzel bir şey olur da.
Sanırım 4 tane falan çıkacak. Sanki bana öyle geldi. Yumurta olsa 5 tane olurdu büyük ihtimalle. Yani ilk denemem çok başarısızlıkla sonuçlandı. Böyle çok waffle gibi olmadı. Böyle daha çok böyle bir bulamaç gibi bir şey oldu. O yüzden ben de dedim ki bari zeytinyağı koyayım, belki o yüzdendir falan dedim. Ve koydum biraz. Ve biraz daha az koydum. Hani diğerini biraz çok koydum gibi geldi de hala dumanları tutuyor yalnız. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hala biraz da olsa dumanları tutuyor. <laughs> Yakmış olabilirim onu. Hayaller hayatlar oldu resmen yani. Hiç hoş olmadı. Bu da pişiyor bakalım şimdi. Bu nasıl olacak? Zeytinyağlı yaptım. Gerçekten çok kötü kokmaya <laughs> başlamıştı. Daha pişmeden ben de döktüm. Yani geri kalanını da yapmadım açıkçası. Onları da döktüm. Yani büyük ihtimal yumurta olmadığı için böyle kötü oldu. Yoksa biliyorsunuz ben ünlü mutfak şefi, Ecem Aytimur Türk mutfağından, diğer dünya mutfaklarından sorumlu kişi, bilir kişi olarak gayet güzel şeyler yapabileceğime inanıyorum ama yumurtam olmadığı için böyle oldu bence. Şimdi tadına bakacağım. Böyle <laughs> kötü gözüküyor biliyorum ama denemek lazım yani bence. İlk yaptım, bakalım nasıl bir şey olacak <laughs> tadı. Yani yenir ama hani kalkıp da bunun için uğraşmam açıkçası. Bunun yerine böyle bir salata yapsam daha <laughs> mantıklı olur. Yeniyor ama böyle yenmesi de olur tarzında, hani böyle ortalama yani. Yani öldürmez ama süründürür tadında. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer böyle şeyler görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Videodan eğer hani sonuçlarından memnun kalırsam daha böyle değişik değişik şeyler yapmaya devam ederiz. En azından bu waffle'ı yapmaya çalışırız. <laughs> Yumurtayla beraber bir de deneyebilirim yani tekrar. Ama şu an gerçekten hayaller ve hayatlar oldu yani. Hiç çok kötü duruyor. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.